Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Hoca, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde artık oran orantı konusuna noktayı koyacağız. Bilgi sarmalından derlediğim yeni nesil, orijinal, ÖSYM tarzına çok yakın olan soruları seçtim arkadaşlar bilgi sarmalından. Onları çözerek ne yapmış olacağız? Konumuzu bitirmiş olacağız. Bu soruların çok çok daha fazlasını arkadaşlar kitabın kendisini alarak temin ederek bulabilirsiniz. Şimdi birinci sorudan başlıyorum hemen. Yarıçap uzunluğu 5 birim olan O merkezli dairesel parkurun yarıçap üzerinden her bir birimi 5 eş aralığa bölen noktalar işaretlenmiştir. Sonra bu noktalardan geçen O merkezli çember yayları şekildeki gösterildiği gibi çizilmiştir. O noktasında bulunan Ahmet, Barış ve Cem birer tane ok atışı yaptıktan sonra bu oklar sırasıyla A, B ve C noktalarına saptanmıştır. A noktasının O noktasına olan uzaklığı 108 metre olduğuna göre B ve C noktanın O noktası olan uzaklıkları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada her biri her bir birim ne yapmış? 5 eş parçaya bölünmüş. O zaman şunu diyebilir miyim? Bakın A, B, C. Şimdi A'ya bakalım. Hemen A'ya bakıyorum. A buradan arkadaşlar şu uzunlukta. Evet. Şu yeşil olan yer, koyu olan yer 5 birim. Çünkü her birimi 5'e böldüm. O zaman 5. Bakın 5, 10, 15, 1, 2, 3 tane de burada var. O zaman 18. 18'in katı. Tamam. Ondan sonra geldik B'ye. B'yi çizdiğimizde arkadaşlar B'de ne olacak? 5, 10, 15, 20, 24 kat olarak hesaplayabiliriz. Yani 24K. Son nokta C'ye baktığımızda arkadaşlar C tam nokta üzerinde. Dolayısıyla 5, 10, 15K olarak ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Böylece A'yı, B'yi, C'yi tek türden K türünden yazmayı başarabildim. Şimdi bana diyor ki A'nın uzaklığı 108. Onu yazalım. A kaç? 108. O zaman 18K değil miydi bu? 18K 108 ise K'yı buradan kaç bulacağım? 6. K'yı 6 bulursam 24 çarpı 6'dan 144. 15 çarpı 6'dan da 90 bulacağım. Demek ki B ile C'yi 144'e 90 bulabiliriz. O zaman B ve C aşağıdaki hangisi olur derse cevabımız E seçeneği olacak. Devam ediyorum. İkinci sorumuzda yukarıdaki 3 eşit bölmeli bir düğme kutusu verilmiştir. Bu bölmelere üzerinde yazan numaraların küpleri ile orantılı sayıda düğme konulmuştur. Yani buna x, buna y, buna z tane konulduysa birincisine x bölü 1 kadar, ikincisine y bölü 8 kadar 2'nin küpünü aldım. Üçüncüsüne ise z bölü 27 kadar konulmuştur diyor. Buradan yola çıkarak şunu diyebilir misiniz? Hocam xk, Y 8K, Z de 27K olacaktır. Değil mi? Bize 1 ile 2 ile 3 ile değil de bunların küpleriyle orantılıdır diyor. O zaman 1 ile 8 ile 27 ile orantılı. Bunu söylemek istemiş. Buradan yola çıkarak bana diyor ki bölmelerdeki toplam düğme sayısı 288 olduğuna göre şunların toplamı 288'miş. 2 numaralı bölmede kaç adet düğme vardır? O zaman K, 8K ve 27K kaç eşit olacak? 288, 27, 35, 36. 36 tane K eşittir 288 ise K buradan kaç gelir arkadaşlar? 28 desek 3 desek 8. O zaman 8 kere gelecek. K'yı 8 bulduk. Bize neyi soruyordu? 2 numaralı bölme, 2 numaralı bölmeye Y demiştim. O zaman bana 8K'yı soruyor. K'yı da ben 8 bulduğuma göre cevabımız 64 gelecektir. Tamam. Devam ediyorum. Bir sonraki sorumuzda bir hamurda bulunan un, yağ ve şeker miktarları 8, 15 ve 17 orantısıyla belirlenmektedir. Yani ben bundan ne kadar alacağım? Bundan 8K kadar. Bundan onu yukarı yazarsam daha tatlı olacak gibi. Bundan 8K kadar. Bundan 5K kadar. Şekerden de 17K kadar ne yapıyorum? Alıyorum. Buna göre 200 gram un, 307 gram yağ ve 340 gram şeker ile en çok kaç gramlık bir hamur var? Yapılabilir. Şimdi bu kadar elimde var. Ama bu malzemelerin hepsini kullanmayacağım. Ben bu malzemelerden 8 kat, 5 kat ve 17 kat olacak şekilde malzemeler bulup kullanmaya çalışacağım. Peki acaba katımız kaç olacak? 200 gram undan yola çıkarsak 200 bölü 8 olsa, yani katımız 25 olsa ya da 307 bölü 5, 307 bölü 5, buradan da 61.4. O zaman ben K'yı 61.4 de alabilirim. Ya da şuradan 340 bölü 17 K'mızı 20 olarak da alabilirim. Şimdi şekerden mi yola çıkayım yoksa burada yağdan mı yola çıkayım yoksa undan mı yola çıkayım? Burada nasıl bir mantık yapacağız? Şimdi dediğim gibi özellikle soruyu şurada anlamak lazım. Soru bana diyor ki bu kadar malzeme var. Bu kadar malzemelerle en fazla ne kadar hamur yapabilirim? Şimdi burada küçük olan K'yı almak zorundayım. Tamam mı? K'yı 20 olarak almak zorundayım. Niye? Çünkü K'yı diğerlerinden alırsam, mesela 25 alırsam muhtemelen bir yerlerde eksik kalacaktır. Bakın K'yı burada 20 aldım ya. Bu eksik kalacaktır. Bunu daha iyi anlayabilmeniz için açık açık anlatıyorum. Mesela K'yı 25 versem. K'yı 25 versem arkadaşlar 8K 200 olacak. Var mı? Var. Güzel. O zaman onu alabilirim. K 25 olursa 25 çarpı 5'ten 125 yağ olacak. 125 yağ var mı? Var. Bakın 307. Çok güzel. Peki K'yı 25 alsam 25 çarpı 17 arkadaşlar kaç yapar? Hemen bakalım. 25 ile 17 çarptığımızda 35 elde var 3 170. 25 de burası. O zaman arkadaşlar 5 12 elde var 1 425. 425 gram şeker ihtiyacım var. İhtiyacım var. Peki var mı? Yok.
İşte o yüzden ben K'yı 25 alamıyorum. Burada hangisi küçükse ondan yola çıkmam lazım. Burada küçük olan hangisi arkadaşlar? Küçük olan K'mızın 20 oldu. O zaman ben 8K kadar un, başka 5K kadar ne alacağız? Yağ, başka bir de 17K kadar ne alacağım? Şeker alacağım. Aldıktan sonra diyorum ki K20 buldum. K20 bulduysam 8, 25, 30. 30 çarpı K20 bulduğum için 600 gramlık ne yaparız? Bir hamur yapmış oluruz. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Tamam. Burada bir mantık yürüttük. Mantığımız da şuydu. K hangisi daha küçükse onu aldık. Devam ediyorum. Bir üniversitede, hemen şuradan da kalemimizi aldık. Biyoloji, kimya ve matematik bölümlerini okuyan öğrencilerin formasyon için başvuruda bulunmuşlardır. Güzel. Başvuru yapan toplam öğrenci sayısı 360'tır. Tamam. Biyoloji, kimya ve matematik bölümlerinin başvuran öğrencilerin sayısı sırasıyla 2, 4, 6 ile orantılıdır. Tamam. Formasyona başvuran 18 biyoloji bölümü öğrencisinin başvurusu kabul edilmemiştir. Formasyon başvurusunda kabul edilen biyoloji, kimya ve matematik bölümü öğrencilerinin sayıları yine 2, 4, 6 ile orantılıdır. Kabul edilenlerinki de 2, 4, 6 ile orantılıdır diyor. Tamam. Buna göre matematik bölümündeki kaç öğrencinin formasyon başvurusu kabul edilmemiştir? Hemen geldim. Kimler var? Biyoloji, kimya ve matematik. Bunlar kaç ile orantılı? 2K, 4K, 6K ile orantılı. Kaç tane öğrenci var? 360. O zaman şöyle yapayım mı? Bunları toplarsam 10, 12K yaptı. 12K 360. K'yı buradan buldum. K kaç yaptı? K 30 yaptı. Demek ki 2 çarpı 30'dan yani 60 tanesi biyolojiden. Burası 120 yapar. 4 çarpı 30'dan 120 tanesi kimyadan. 6 çarpı 30'dan 180 kişi de ne yapmış? Matematikten formasyona başvurmuş. Güzel. Peki formasyonda herkesinki kabul olmuş mu olmamış? Bazılarınki kabul olmuş. Güzel olan taraf şu. Kabul olanlarınki de 2 ile 4 ile ve 6 ile orantılı. Güzel. Peki 2K'ya 4K'ya 6K değil mi? Demeyeyim. Başka bir orantı kullanayım. Çünkü bu katlar birbiriyle karışabilir. Ben buraya 2M, 4M, 6M diyeyim. Tamam. 2M, 4M, 6. Bunlar kabul olanlarınki. Peki biyolojiye baksam. Biyolojide kaç kişi vardı? 60 kişi vardı. 18 kişininki kabul olmadığına göre 18 kişinin kabul olmadığına göre kaç kişininki kabul olmuştur? Demek ki 42 kişininki kabul olmuştur. Peki ben ne demiştim? 2M kişininki kabul olmuştur. O zaman 2M 42'den M'yi bulduk. M kaç geldi? 21. Soru bana neyi soruyor? Soru bana diyor ki kaç tane matematik bölümü öğrencisininkinin formasyonun başvurusu kabul edilmiştir? Matematikten kabul edilenler 6M değil miydi? O zaman cevabımız 6 çarpı 21'den 126 olacak.
Tamam. Ne yaptık? Önce kaç kişinin kimler başvurmuş? 60, 120, 180 onları bulduk. Sonra başvurulanınki kabul edilenlerinki de 2M, 4M, 6M olacak şekilde onları bulduk. Ben zaten biyolojiden 18 kişinin kabul olduğum olmadığını biliyorum. O zaman 60 kişininki başvurmuş, 18 kişi kabul edilmediyse 42 kişininki kabul edilmiştir. Biyolojide kabul edilenlerinki 2M dediğim için oradan M'yi bularak matematiğe gittik. Evet, devam. Bir başka soru. Bir karışım içinde bulunan A, B, C, D maddenin miktarları arasında bağıntısı vardır. Bu karışımda D maddesinin katılmadığı karışım 76 gram, B maddesinin katılmadığı karışım 100 gram olmaktadır. Buna göre karışımın tamamı kaç gramdır? Şimdi ne yapalım? Öncelikle şuna bir bakalım. A bölü B. 2 bölü 3. Burada bölü şeklinde olduğuna göre doğru orantı vardır. Yani A eşittir 2x, B eşittir 3x. Güzel. Sonra geldim maviyi aldım. Bana ne diyor? Diyor ki C bölü D. Güzel. C bölü D de 3 bölü 4. Bunlar da ne olacak arkadaşlar? Bunlar da doğru orantılı. O zaman ben buna da 3x'e 4x diyebilir miyim? Diyemem. Başka bir orantı var. O zaman başka bir bilinmeyen demem lazım. C eşittir 3 tane Y, D eşittir 4 tane Y olsun. Bu karışımı yapıyorum. D maddesi katılmadığında o zaman geri kalan 3 tanesi katılacak. A, B, C. Bunlar da A ile B'yi toplarsam 5 tane X, C'de 3 tane Y'ydi. Kaç eşit olacakmış? 76. B maddesi katılmadığında demek ki ben A, C ve D'yi alacağım. A 2x, C ve D'nin toplamı 7y. Kaç eşit olacakmış bu? 100 gram. Buna göre karışım tamamı ne kadardır diyor. Bana da neyi soruyor? Bana da 5x artı 7y'nin toplamını soruyor. O zaman ben x, y'yi bulup yerine yazarsam soru biter. X, y'yi nasıl bulacağız? 2 bilinmeyen 2 tane denklem var. Buradan x, y'yi ne yapabilirim? Rahatlıkla bulabilirim. Ne yapayım ben? Bunu 2 ile bunu da 5 ile genişleteyim. Tamam. Sonra artı gelmesi için buna artı ile bunu eksi ile genişleteyim. Eksiyi de atıyorum. Eksi 10x, eksi 6y, eksi 152. 5'i dağıtıyorum. Artı 10x. Burada x'leri yok etmeye çalışıyorum. Artı 35 tane y eşittir 500. Güzel. Taraf tarafa topluyoruz. Taraf tarafa toplarsak x'ler birbirini götürdü. 29 tane y eşittir. Bunlar da birbirini götürürse kaç yapacak? 300 geldi. 48. Güzel. O zaman y de buradan arkadaşlar 12 geliyor. Y'mizi bulduk. Y kaç geldi? 12. Y 12 bulduktan sonra herhangi birinde yerine yazarak ne yapabilirim? X'i bulabilirim. Mesela şurada yerine yazayım. Y 12 yazdım. 3 kere 12 36 yaptı. O zaman burası kaç yaptı? 36. 36'yı da karşıya atarsak 5 tane x Eşittir. 76'dan 36 çıkartırsak 40. X'i de buradan kaç buldum? 8. Güzel. X'i de 8 buldum. Ne yapacağım ben şimdi? Bana diyor ki karışım tamamı ne kadardır? Şimdi 5x artı 7y'yi soruyor. Tamam. Onunla da şurada yapayım. 5x artı 7 tane y. 5x. X'i kaç bulmuştum? 8. O zaman 5 tane 8 artı 7 tane y. Y'yi kaç buldum? 12. O zaman 5 tane 8 40. 7 tane 12 84. Toplasam 124. 124 ile cevabımız Bursa olacak. Bu da böyle tatlı hoş bir soru idi. Devam ediyorum. X, Y, Z gerçek sayıları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir diyor. X ile Y'nin aritmetik ortalaması Z'ye eşittir. Ne demek bu? X ile Y'nin aritmetik ortalaması X artı Y bölü 2. Kime eşitmiş? Z'ye. O zaman şunu derim ben. X artı Y eşittir 2 tane Z. Başka? Y ile Z'nin aritmetik ortalaması X ile Y'nin aritmetik ortalamasından 7 fazladır. Y artı Z bölü 2 eşittir. X ile Y'nin aritmetik ortalaması. X ile Y'nin aritmetik ortalaması zaten Z idi. O zaman Z'den 7 fazladır. Z artı 7. İçler dışlar çarpımından Y artı Z eşittir 2 tane Z artı 14. İçler dışlar çarpımı yaptık şurada. Y eşittir. Z'yi karşı tarafa atarsam bir tane Z artı 14 kaldı. Bu da ikincisi. Son olarak da X, Y, Z sayının aritmetik ortalaması 15. Ona bakayım. X artı Y artı Z bölü 3 tane sayı olduğu için 3. 15 eşit. O zaman X artı Y artı Z eşittir 45. Bunu da buradan bulduk. Şimdi ne yapacağız? X'i bulacağız. Hadi bakalım. Öncelikle sayıları nasıl oynayabilirim? Bakın. X artı Y, X artı Y, X artı Y'nin 2 tane Z yazabilir miyim? Evet. 2 tane Z, bir de kendisi var. 3 tane Z 45 eşit oldu. Buradan ben Z'yi bulacağım. Z kaç geldi? 15. Tamam. Sonra Z 15 geldiğine göre hemen Y'yi bulayım. 15 ile 10'u toplasam 29 mu geldi? Y eşittir 29. Bakın Y'yi de buldum. Tamam. Sonra geldim. Şurada hemen yazalım. X artı Y artı Z kaçtı? 45'ti. X artı Y artı Z kaç eşitti? 45'ti. O zaman bu 45 eşit olduğuna göre şunu diyebilir miyiz? Hocam Y 29. Evet. Sonra X, X onu bana soruyor. X'i bilmiyorum. Ve sonra Z. Z'de kaç bulduk? 15. Eşittir 45. Bunu nereden yazdık? Bakın şurada yazdık. Onu da şuradan bulmuştuk. Peki 29 15 toplasam kaç yapar? 44. X artı 44 eşittir 45 ise X'i bulacağız. X buradan kaç gelir? 1. X 1 geldi. Zaten bize X'i soruyordu. O zaman cevabımız 1.
Devam ediyorum arkadaşlar. Bu da bu konuyla artık ilgili son iki sorumuz kaldı. İki sorumuz da çok çok güzel. Metin elindeki cevizleri altı kardeşin aşağıdaki gibi dağıtmıştır. Tüm cevizlerin önce 1/3'ünü Ayşegül ve Yasemin'e sırasıyla 2 ile 3 ile doğru orantılı olacak şekilde. Ayşegül ve Yasemin'e 2x'e 3x olacak şekilde paylaştırdım. Tamam. Kalan cevizlerin yarısını ise Nüket ve Elif'e. Tamam. Sırasıyla 2 ve 3 ile ters orantılı. O zaman onu şuraya yazalım. 2 tane Nüket eşittir 3 tane Elif mi? O zaman ben buna 2y, 3y pardon. Ben buna da ne diyeceğim? 2y diyeceğim. Güzel. Nüket o zaman 3 tane y. Bu da 2. Ters orantı olduğu için değil mi? Çapraz olarak ne yapıyorduk? Bunları yazıyorduk. Oradan yaptım. Son olarak da en son kalan tüm cevizleri ise Emine'ye 2 ile, evet Emine. Emine arkadaşlar 2 ile doğru. Güzel. Demet'te de 3 ile ters orantı olacak şekilde. 3 ile ters orantı olacak şekilde. O zaman Emine eşittir. Buradan ne oldu? 6 tane D. Onları da şuraya yazayım. Karışmasın diye yukarıya yazıyorum. Kimdi bunlar? Emine ve Demet. Ters orantıdan dolayı şunu diyebilir misiniz? Hocam bu K'dır, bu 6K'dır. Evet. O zaman buradan hemen geldim. Emine'ye ben 6K. Buna da D'ye de kaç dedik? K dedik. Güzel. Şimdi verenleri bir yazayım bakayım. Bu burada toplamda 5x kadar aldı. Bu burada toplamda 5y kadar aldı. Bunlar da 6K'ya K toplamda 7y kadar aldılar. 7K kadar aldılar. Tamam. 5x, 5y, 7K. Sonra şuraya okuyalım. Ne diyor bana? Tüm cevizlerin önce 1 bölü 3'ünü Ayşegül almış olsa. O zaman tüm cevizler 1 bölü 3'ünü aldı. 5x burada, 1 bölü 3 burada. Ben buna 15a desem. Tüm cevizler 15a dedim. 1 bölü 3'ünü yani 5a'sını. Bakın burası 5a'ya eşit. Sonra kalan cevizlerin yarısını 5a'sını verdim. 15a'ydı. Geriye 10 tane A kaldı. 10a'nın yarısını yani geri kalan 5a'sını buraya. Tamam. Sonra son kalan tüm cevizlerinde son kalan tüm cevizlerde 5A. Demek ki aslında 3 parça ayırdık ya. Hepsi de birbirine eşitmiş. O 3 tane parçada mesela burada X ile A birbirine eşit oldu. 5A'nın 2A tanesini burası, 3A tanesini burası gibi düşünebilirsiniz. Ya da burada 3A tanesini 2A tanesini hatta buraya paylaştırdılar diyebilirsiniz. Peki burada 5A kime eşit? 7 tane K'ya. O zaman ben A ile K arasında bir ne yapmam lazım? Yorum yapmam lazım. Hemen şurada bir bakalım. 7 tane K 15 5A'ya mı eşit? O zaman K'ya ben ne diyebilirim?
5'in katı olacak. 5M diyeyim. A'ya da 7M diyeyim. Tamam. A'ya 7M dersem o zaman burası kaç olacak? 5 çarpı 7M'den 35M. Aynı şekilde burası kaç olacak? 35M. Aynı şekilde burası kaç olacak? 35M. O zaman Metin'in başlangıçta elinde en az kaç tane cevizi vardır derse 35M, 35M, 35M. Toplam 105 tane M yaptı. Eğer ben M'ye 1 verirsem en küçük sayıyı bulmuş olurum. O zaman toplamda 105 olarak bulabiliriz. Tamam. Ne yaptık? Bütün verilenleri, tamam mı? X'i, Y'yi, K'yı A türünden yazmaya çalıştık. A ile K arasında 5'e 7 kat olduğu için o zaman sayımız 35'in katı olmak zorunda oldu. Demek ki biz burada 35, 35, 35 olacak şekilde arkadaşlar toplam 105 tane M oldu. 105 M'yi de M'ye en küçük değerini verirsek, yani 1 verirsek cevabımız 105 olarak karşımıza çıktı. Bu da bu konuyla ilgili son sorumuz olacak arkadaşlar. Bir tur şirketinin düzenlediği geziyle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Gezi için 3 otobüs temin edilmiş olup üçünde de eşit sayıda yolcu alınmıştır. Tamam. Birinci otobüste her 7 erkek yolcuya karşılık 5 kadın yolcu. İkinci otobüste her 2 erkek yolcuya karşılık 5 kadın yolcu. Üçüncü otobüste de her erkek yolcuya karşılık 5 kadın yolcu bulunmaktadır. Buna göre bu geziye katılanların en az kaç kadın vardır? Şimdi bir önceki soru ile bu soru aynı soru. Aynı. Sadece hikayesi farklı. Ne demek istiyorum? Hemen göstereyim arkadaşlar. Size şuradan doğrumu alayım. Tamam. Şurada şu birinci otobüs, bu ikinci otobüs, bu da üçüncü otobüsümüz olsun. Tamam. Bu verilenlerden sonra diyelim ki kırmızıyla devam edeyim. Şu birinci otobüs, bu ikinci otobüs, bu üçüncü otobüs. Sonra burası kadın, burası erkek. Bunlar da önce erkekten başlamış. Evet, karıştırmamak için o zaman şöyle yapayım ben. Önce erkek, sonra kadın. Şurası da toplamlar olsun. Top. Yerleştirelim bakalım. Birinci otobüste tamam. Her 7 erkek yolcuya karşılık 7 tane X'e karşılık 5 kadın yolcu. 5x tane kadın vardır. Tamam. İkinci otobüste her iki erkek yolcuya karşılık o zaman 2 tane A'ya karşılık 5 kadın yolcu, 5A kadar. Tamam. Üçüncü otobüste her erkek yolcuya karşı bunu da Y desek 5 kadın yolcu vardır. 5 tane Y. Peki burada ne oldu? Toplamda 12x kadar insan oldu. Burada 7A kadar insan oldu. Burada da 6Y kadar insan oldu. Bana birinci otobüste, ikinci otobüste, üçüncü otobüste de eşit sayıda yolcu var diyorum. Evet. Birinci otobüste eşit sayıda o zaman 12x var. İkinci otobüste toplamda 7A kadar insan var. Üçüncü otobüste 6Y kadar insan var ya. Demek ki bunların hepsi birbirine eşit.
Peki ben burada x'i a, y'yi bilmiyorum. 3 tane bilinmeyen var. Nasıl bir orantı kurabiliriz? Hemen diyeceğiz ki bunları ters orantı olaraktan ne yapacağım? Tek bilinmeyen haline getirmeye çalışacağım. Kaç olsun? Kat. Kaç kat? 12'ye 7 ve 6'ya bölünebilen bir sayı söyleyelim. 12 çarpı 7 84 olur. 84K olsun. 12 ile kimi çarparsam 84K olur? 7'yi. O zaman x eşittir 7 kat. 7 ile kimi çarparsam 84 kat olur? 12'yi. O zaman A eşittir 12 kat. Y 6 ile kimi çarparsam 84 olur? O da 14 olsa gerek. 14 kat. Bu da kim olacak? Y. Y eşittir 14 kat. Tamam. Buna göre bu geziye katılan en az kaç kadın vardır? Kaç tane kadın var arkadaşlar? Onları da isterseniz ben size siyahla göstereyim. Birinci otobüste 5x kadar. İkinci otobüste 5a kadar. Üçüncü otobüste de 5y kadar mı var? Evet. Hemen bakalım. Evet, 5x kadar, 5a kadar ve 5y kadar. Peki hemen gelirsek şunu yaparsak ne yapacağız biz burada? 5x, x'imiz kaçtı? 35k. O zaman x'imiz 7k'ydı. 5 ile çarparsak burası 35k yapar. A 12 idi. O zaman burası 60k yapar. Y, 7 14'tü. 5 ile çarparsam burası ne yapacak? 70k yapacak. 70k, 60k daha 130. 35 daha 165k yaptı. 165k. Peki en az dediğine göre K'ya da 1 verirsek arkadaşlar cevabımızı 165 olarak bulabiliriz. Bir önceki soruda bu soru çok aşırı güzel bir soru. Ve ayrıca ikisinin de hikayesi çok çok farklı olsa da aslında çözümleri aynı geldi. Evet arkadaşlar, bilgi sarmalından aldığım bu sorularla da oran orantı konusunu ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuzda görüşene kadar kendinize dikkat edin. Hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum.